Kimsenin umurunda değilsin. Sen, ben, biz, siz, onlar. Yavaş yavaş fark etmeye başladığımız bir konu ve husus hakkında konuşmak istiyorum. Aslında biz bu dünyada birer canlı ve yalnız birer parçayız. Yani her insan kendi bedeninde bir tane öz bulundurur diye düşünüyorum Spinoza'nın dediği gibi, ama şu an kendi görüşlerime yer vereceğim. Yani demem o ki biz aslında bu dünyada yalnızız arkadaşlar. Bizim kimi kimsemiz yok. Aslında başkalarının bize önem vermesi de çok önemli değil. Biz kendimizi sevelim yeter. Kendini seviyor musun? Kendini sevmen ya da sevmemen aslında çok da bir işe yaramayabilir. Sadece yaşamak daha mantıklı. Ben değerliyim, sen değerlisin, herkes değerli. Eğer insan onurunu kırıcı bir davranış gerçekleşiyorsa o zaman burada nefsi müdafaa yapıp kendi hakkını savunmak için çakını çıkartabilirsin. Çakı burada çok önemli. Kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapma. Neyse, konumuza dönelim. Bugünkü konuşmak istediğim konu kendini değerli hissetmek. Biz bu dünyada değerliyiz. Hepimiz değerliyiz. İnsan olarak aslında biz hepimiz değerin birer parçasıyız. Eğer biz değerli olmaz isek hiç kimse bize değer vermez. Aslında biz insan olduğumuz için zaten değerliyiz. Çünkü diğer hayvanlardan, diğer nesnelerden, diğer canlılardan farklıyız. Çünkü düşünebilme özgürlüğüne sahibiz. Ama burada unutmamamız gereken diğer hususlardan bir tanesi, insan düşünebildiği için sadece iyi değil, kötüyü de düşünebilir. Yani biz eylem ve davranışlarımızda kötülüğü de barındırdığımızdan dolayı her teorem yin ve yang'ı beraber içinde barındırır. Yani biz ne kadar iyilik yapsak da bazen başkası bize kötülük yapabilir. Bu hususta dikkat etmemiz gereken nokta şu: İnsan hata yapan varlıktır. Hatalı yapmaktan korkmayın ama bu demek değildir ki başkalarının hakkını gasp etmemek. Marcus Aurelius niye haklıydı? Çünkü Marcus Aurelius en zor zamanlarda bile, dilenci olsa bile en iyi kararı vermekle yükümlüydü. Çünkü kendi felsefesi buydu. Şahsi açımdan ben de Marcus Aurelius'u takip ediyorum. Çünkü en zor kararlarda, en zor anlarda bile en doğru karar vermek her zaman erdemdir. Erdem nedir? Erdem şudur: sen bir çöpçü de olsan, sen bir kasiyer de olsan, sen bir şoför de olsan, sen bir pilot da olsan, sen bir asker de olsan, sen bir memur da olsan, sen bir polis de olsan, sen bir öğretmen de olsan, en zor şartlarda bile doğru olanı yapmakla mükellefsin. Çünkü doğru olan her zaman erdemdir. İnsanı insan yapan doğru olanı seçmesidir. Yanlış ve doğruyu ayırt edebilme yeteneği sadece insana verilmiştir. Eğer insan doğruyu seçerse her zaman onun için daha iyi olur. Kendimizi değerli hissetmeliyiz. Çünkü biz bu dünyada en iyisi olmaya, kendimizi gerçekleştirmeye geldik. Yanlışlar yapabilir miyiz? Yanlışlar yapabiliriz. Ama unutmayalım ki her yanlış bizim kendi özgür irademizle de yapılmayabilir. Çünkü bazı şeyler kaderdir ve kaderde yaşanılması gerekenlerin yaşanılması gerekir.
Bu yüzden insanlar her zaman kendi kaderini çizebilseler de bazen yazılmış gerçeklikleri değiştirmek çok zordur. O yüzden ayaklarımızın nereye basacağı, nereye gideceğimize çok iyi karar vermeliyiz. İyi insanlar, iyi, huzurlu ve güvenli yerlere doğru gitmeliyiz. Neden? Çünkü bu sayede hayatta kalma yetimiz ve hayatta kalma oranımız kötü yerlere gitme oranla çok daha fazladır. İnsanı insan yapan doğruyu seçme, yanlışı bilme, yanlıştan kaçınma davranışıdır. Çünkü biz her zaman bu dünyada yanlışlara, hatalara maruz kalacağız. Başka insanlar hata yapacak. Belki başka insanlar çok daha iyisini yapabilecek ama bizim yapmamız gereken erdemi ve doğruyu seçmektir. Neden? Çünkü yapılan kötülük bir süre sonra kendi ruhunu emmeye başlayacaktır ve yapılan her kötülükte ruhun daha fazla emilecektir. Ve ruhun artık kalmadığı zaman yaşamının bir anlamı kalmayacaktır. Eğer ruhunu seviyorsan her zaman erdemli olan davranışı seç. Erdemli olan davranışı seçtikten sonra ruhun da bunun farkına varacaktır. Hem bu yaşamın hem de ölümden sonraki yaşamın için en doğru olanı ve erdemli olanı seçmeye gayret göster. İnsanlar hata yapabilir. Hatadan dönmek insanın en büyük erdemidir. Çünkü hatalar yapılmak içindir. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Başka videoda görüşelim. Kendine iyi davran. Sen değerlisin. Unutma. İnsan olduğun için değerlisin. Kendine iyi davran. İnsan olduğun için değerlisin.